Müşteriler ya kral olun ya da bebek olun. Müşteriyi kapıda karşılayan olmalı. Müşteriyi kapıda hoş geldiniz diyen olmalı. Müşteriyi konuşurken seçenek sunmalı. Müşterisine karar vermesini sağlamalı. Parasına karşı değer istiyor. Fark yaratmak istiyor. İhtiyacı istediği dakikada karşılanmasını istiyor. Özel ilgi istiyor. Hizmette güvenilirlik istiyor. Hizmette çeşit zenginliği istiyor. Makul fiyat istiyor. Üstün kalite istiyor. Yenilik istiyor. Konfor istiyor ile iyi güven istiyor. Siz de müşteriniz olursanız, hayır ve evet doğru kullanırsanız hizmet artacak, kalite artacak. Güler yüz artacak, kapıda karşılayacak insanlar artacak. Gelin müşteri değerinizi koruyun. Yanlışlara gitmeyin. Çürük satan firmalara gitmeyin. O insanlara ders verin, doğrularda buluşalım, yanlışlara hayır demesini bilelim. Müşterinin kıymetli olduğunu öğrensinler. Sizlerin değerini, kıymetini öğretmek istiyorsak müşteri olun ya da bebek olun. Unutmayın, sizlere siz yapan sizler olacaksınız.
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.